Portakal dilimli, muhteşem aromalı, isterseniz iftar sonralarında çayın yanına eşlik edebilecek renkli bir tarif.
Hafif, mis.
İçerisinde hem çikolata hem portakal aroması ve tabii ki eşsiz güzellikte kıyır kıyır bir hamuruyla buluştuğunda değmeyin keyfime diyeceğiniz bir tarif. 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 paket kabartma, bir paket kabartma tozu, aldığı kadar un.
Hı hı.
Üzeri için 1-2 adet portakal, 100 gram sütlü çikolata, 100 gram da bitter çikolatamız var.
Aa, tereyağı.
Ve sonrasında buyurun hamuru yoğuralım. Hemen bir kase alayım Serpil'imden.
Tereyağı.
Tereyağım geldi, yumuşamış.
Azıcık yumuşasın istedim.
<clears throat> Sağ ol tatlım.
Al tatlım.
Şimdi şöyle alıyorum.
Şimdi ben gidiyorum.
Bir kaşık alayım Serpil'im.
E tabii çünkü şey neyle çıkaracağım hiç düşünmedim.
Yo yo.
Al canım.
Çıktı da sıyırayım diye. Dur onu da bunun üstüne koyayım. Şimdi şöyle yumuşamış tereyağını bir kaşık yardımıyla şöyle eziyorsunuz. Sıvı yağ alıyoruz. Şöyle. Hem tereyağı hem sıvı yağ var. Kıyır kıyır olsun istiyoruz. Bir adet yumurtamız. Şöyle kırıyoruz yumurtamızı. Onu da böyle bir karıştırıyoruz. Bir peçete alabilir miyim Serpil'im?
Tabii duracağım. Ben şimdi sana kağıt havlu vereyim.
Şöyle.
Al.
Şöyle güzelce karıştırıp arkasından ne koyuyorum? Nişastamı koyuyorum. Nişastayı da bu şekilde açarak ilerliyorum. Şöyle pudra şekerini koyuyoruz. Kabartma tozunu da ekliyorum. Ve böyle bir karıştırma işlemi yapıyoruz. Hop. Bakın çok güzel bir kıvam oldu. Kek hamurunu andıran bir kıvamı var. Çikolataları da hemen benmari usulü eriteceğiz. Bakın. Şimdi bir eldiven alabilir miyim Serpil'im?
Onları şimdi yapmayayım. Ha Nermin? Çikolataları şimdi eritmeyeyim değil mi?
Şöyle. Yok, biraz sonra eritelim ki katılaşmasın.
Çünkü soğuyacak falan ya.
Aynen.
Aha.
Burada güzel bir hamur elde edeceğiz. Ele yapışmayan ama malum şey yapmamız gerekiyor.
Ne canım?
Unu yavaş yavaş temkinli koymanız gerekiyor.
Ha kontrolle doğru söylüyorsun.
Açılmasın diye. Portakal dilimleri çok ince zar gibi bu şekilde bakın dilimledik. Şöyle göstereyim. Bu bir tanesi. Bu şekilde ince olacak ki portakal kabuğu dişe gelmesin, sizi de rahatsız etmesin. Gerçekten bakın incecik. Harika bir görüntü.
Koydum. Şimdi hamuru da yoğurdum sayılır. Özellikle toz şeker kullanmadım. Toz şeker kullanabilir miyiz diyen izleyicilerimiz için bu tarifte pudra şekerini tavsiye ederim. Toz şeker bazen şey olabiliyor. Hamurun içerisinde böyle kıt kıt yapıyor, yani dişe geliyor. Bu hamurda ben onu istemiyorum. Böyle biraz daha parlak ve akışkan bir hamur olmasını istediğim için direkt şey yaptım. Pudra şekeri kullanmak istedim. Şöyle birazcık daha unu yedireceğim. Çünkü tereyağı olduğu için unu topluyor. Güzel kaymak gibi bir hamur gerçekten oluşturacağım. Tereyağı elimiz eridikçe hamuru salar ve hamur yaygınlaşır. Bakın ne kadar un verdim, yine hepsini topladı. Kasemi de şöyle bir elimle temizledim. Bütün bakın cam tertemiz hale geldi. Şöyle göstereyim. Evet, artık kasemden alabilirim. Şöyle güzelce yoğurmaya da devam ediyoruz. Vakit varsa bir 10 dakika dolapta dinlendirin ki açarken de çok rahat bir açılma sağlayasınız. Dinlendirebilir miyiz birazcık Serpil, yoksa
Bence dinlendirmemize gerek yok Nermin. Yağlı ya.
çok kırılacak. Yani kağıt açmayacağım, elimde açacağım o zaman.
Kağıtta yapsak?
Çok kırılır, kaldıramayız.
Kağıttan mı alamayız diyorsun? Dur geldim.
Bir tık dolapta beklese çok güzel olacak.
Ha şeyi mi, hamuru mu?
Tabii. Ama neyse ya.
Nasıl yapalım?
Direkt elimle yaparım ben. Bezeleri yapıp elimizle büyütürüz. Ortasına bastırırız. Dur ben yapacağım.
Dur ben şimdi
Bir kesme aparatını da alayım. Kurabiyeleri keselim.
ring verdim yanında.
Ha, onunla keseceğim. Tamam. Şöyle.
Daha un alıyor mu o? Kaldırıyor mu sence?
Yok, dağılıyor hamur artık. Bak. Un almaz yani. Dolapta bekleyince taşlaşıyor. Onun olması lazım.
Evet.
Dolapta beklemediği için tabii ki yağ elimizin ısısıyla geri veriyor.
Aynen öyle.
Ben şey yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde yapmayı düşünüyorum.
Anladım ben seni.
Bütün kırılacak. Hamur gevşek bir hamur çünkü. <clears throat> Şurada dursun.
Ortak.
Aynen. Bakın şöyle. En mantıklısı efendim. Hem sizi de yormayacak. Kıyır kıyır bir hamur. Dinlenmediği için de maalesef yumuşak bir hamur. Mantıklı değil mi?
Bence gayet güzel.
Ya.
Bizim söylediğimiz sistem çok hızlı olacaktı.
Aynen. Ama soğutmak gerekiyor.
Bunu hemen çok uğraşmadan
Şunu alır mısın hamurları oradan yavrum?
dinlenmiş hamur daha güzel.
Tepsimizin altına yapışmasın. Bakın dediğim sistem bu. Sonrasında bakın şöyle bırakıyorum. Bu kısım çok tatlı gösterecek kurabiyeyi.
Hop, bakar mısınız ya? Çok güzel olmadı mı?
Bir tık daha mı ben küçük şey mi yapsak hamuru?
Bakın. Yok yok.
Ha, iyi mi?
Çok iyi. Böyle olsun. İnce olmasın. Doyurucu olsun. Serpil, hamurları o ince oldu çok.
Ha canım. İyi, ince mi diyorsun?
Hı. Hamurları sen yap. Ben hemen şey yapayım, keselim. Çünkü kırılıyor biliyor musun Serpil?
Evet.
Hamurumuz çok ince. Bak, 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 bak.
Şu anda iyi bence. Hı.
Bak. Birkaç tanesini de farklı portakalsız yapacağım.
Ama portakallı güzel olacak. Yarısını da çikolataya batıracağız.
Evet.
Al tatlım, bu da sana hazır.
Evet. Şunu da bastıralım. Güzellik. Gerçekten güzellik. Bak.
Daha onun çikolatası da gelsin bak.
Bak. Bak, bak. Güzelliğe bak. Bak. Aman Allah'ım. Nasıl mutlu oluyor insan güzellikleri paylaşınca. Bak.
Yağlı hamur hep dinlenmek istiyor ya vallahi.
Tabii çok kırılıyor. Biz öbür türlü hayatta kaldıramazdık Serpil. Çok iyi düşündüm ben de bunu bak.
Evet evet.
Şey olmazdı. Şimdi bakın böyle yapıyorum ya. Portakalın suyu da şey yapıyor, hamura geçiyor. Yani portakalın hamurla buluşması ve üzerinde bıraktığı o portakal suyu aroması yediğinizde çikolatayla da bulacağımız için yani öyle tahmin edemeyeceğiniz bir güzellik olacak efendim.
Nefis.
Kesinlikle çayınıza eşlik etmeli bu güzellik. Kesinlikle efendim.
Bir de hiç ağır da değil.
Kesinlikle. Bakın bu yöntemle şipşak yapıverin. Birkaç tanesini limonlu yapalım mı Serpil?
Limonumuz çok küçük gelecek diye. O zaman küçük keseceğiz.
Hı.
Ya istiyorsan koyalım.
Oo, baksana harika. Şey zaten bakayım yetecek gibi. Tepsiyi dolduralım. Daha 3 tane yapsak yeterli Serpil.
4. Bir sıra 4 oluyor ya.
4 mü?
Evet canım, bir sıra yapalım.
4 tane. İşte 3 tane yapacağız bununla. 3 tane yetecek. 2 tane kaldı. Kalanını da dolaba atalım. Şipşak yaparız. Serpil bir tane yetmedi biliyor musun?
Dilim mi?
Evet ya, bir tane yetmedi.
Aa.
Bu kadar olur. Onda limon koyalım bence. Çok merak ettim.
Tamam.
Şöyle.
Dur ben dolaptan şimdi.
Limon da ekşilik verecek. Yükseldi bak. Bence limon daha güzel olacak diyor.
Aa, çok baskın olur. Ben onu Yüksel Bey'e vereceğim.
Anlaşıyoruz diye anlaşamayacağız.
Ne diyor?
Seni 240 bölüm kim çeker? 255 bölüm kim çeker?
<laughs> Ay. Allah'ım ya.
Seni kim çeker? Benden başka kim çeker? Benim gibi mülayim. Nerede ne konuşmasını bilen. Hanımefendi.
Serpil'e ne tahammül edeceksin? Ağzı var dili yok kadının.
Ne dedi? Bana mı söyleniyor?
Ben diyor ikinize tahammül ediyorum. Siz sadece sen bana sadece tahammül ediyorsun diyor. Bakın efendim şimdi bu kalan hamuru koyuyoruz buna. Böyle sarıyoruz. Dolaba kaldırıyoruz. Dolapta dinlenecek.
Bu hamurlara da hiçbir şey olmaz. Uzun süre kalabilir.
Çok güzel oldu.
Ne bu be?
Kurabiyeciyiz gerçekten.
Yıkadım da çıkmamış, görüyor musun? Bak.
Bakar mısınız? Sunuma bakar mısınız? Portakal bitmeden yapın kızlar. Harika. Sonra beyler kızıyor. Beyler siz de yapın. Biz de varız diyorlar Nermin Hanım. Bak. Bak bu da limonlu. Bu da Yüksel'e. Bak Yüksel sana yaptım. Bak şöyle kabuğunu da getirdim limonun suyunu. Vallahi efsaneyiz. Şimdi önceden ısıtılmış ne yapıyoruz?
3 tane mi koysaydık onu? Tek koyalım ne olur?
180 derecelik fırına göndereceğiz. Şöyle her zamanki gibi bir zoom yapalım. Bak ekran başındaki izleyicilerim elini uzatıp alsın.
Acaba daha mı büyütsek ayarını Nermin?
Buyurun efendim.
Ha Nermin.
Ha?
Daha mı yüksek ayara koyalım? Yağlı ya, erimesine engel olur.
Ya şöyle yapalım aslında.
Fansız.
Yok, 200 yapayım ben.
Ha.
Fanı da kapatayım. Hemen pişirsin.
Alt üst hop.
Evet, 200'de.
Çünkü yağ ya eriyor.
Çok kısa sürecek. Yani 15 dakika içerisinde pişecek. Çünkü hamurumuz çok ince. Dikkat edin. Hafif böyle rengi döndüğünde çıkaralım fırından. Tamam. Süper. Portakal kabuklarını rendelemediğimiz için sizden istediğim öncesinde karbonatlı suda bir miktar bekletmeniz, dışındaki o tarımsal ilaçlardan kurtulması için bir 10 dakika kadar bekletirseniz karbonatlı suda daha sağlıklı tüketmiş olursunuz. Kıymetli izleyicilerim, aklıma geldi. Hemen söylemek istedim açıkçası. Şimdi kurabiyemizin faydalarına geçiyoruz. Geliyorum.
Gel gel kokuya gel.
Geliyorum.
Allah'a sen gel.
Geliyorum.
Sonra da yeme. Nasıl yeme?
Ya ya.
Demesi kolay.
Vallahi güzel oldu. Işığı kapattım.
Ay Allah'ım sen çok büyüksün.
Dur açayım. Bunu da alsam yapışır mı tepsime?
Öyle onu verme. Dur onu alma.
Almayayım tamam.
Verme alma. Elini yakacağım.
Tamam. Tamam almıyorum almıyorum. Sakin. Al yeşil bezini.
Ver yeşil bezimi Nermin.
Gel bakalım sen gel gel. Gel benim canım gel gel. Evet efendim. Nasılız? Gayet güzeliz.
Hı, mis.
Her zamanki gibi Nermin'in Enfes Mutfağı şıkır şıkır efendim. Gördüğünüz üzere şöyle bakıyoruz güzel.
Alalım mı bunu seninle buraya?
Şu an şey mi olsun?
Soğusun diye.
Nem tutmasın değil mi?
Hı hı. Heh. Onu da ver annesine.
Buyurun Serpil Hanımcığım.
Hoppa.
Bunu da böyle çekeyim.
Onu şey yapalım mı?
Şimdi bu biraz soğusun izleyicilerim.
Çikolata.
Soğuduktan sonra çikolataya bulayacağız. Yarısını böyle. Şimdi ben bunun altını size göstermek istiyorum. İnşallah kırmadan. Aceleciyim ya biraz. Bakın. Şöyle pes pembe alt elde ettim.
Daha ne olsun mis.
Elim yanıyor.
Aa.
Elimin yandığını çaktırmıyorum. Güzel. Şova bak. Bak bak.
Heh, öyle de buraya geri al istersen rahat edersin.
Heh.
Efendim pastaneden almanıza hiç gerek yok.
Yapın, yapın, yapın.
Yapın evde, yedirin çocuklarınıza. En süslüsünden. Bak tarife bak. Bak. Bak, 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 bak.
Vallahi otur mis.
Yüksel Bey, elinize emeğinize sağlık. Bulmuştunuz bu tarifi. Evet, biz de görüyorduk ama siz bize önerdiniz. Teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz.
Vallahi billahi.
Keşfette boş gezmiyorsun Yüksel, tamam. Benim de keşfette neler çıkıyor karşıma 2 gündür Yüksel, Allah.
Hey, hey, iyi dedin. <laughs> Hay Allah.
Ne yapayım, Allah çıkardı karşıma ya. Arka fondaki müziğimiz.
İtalyan lezzeti güzel olur ama şeyin, kurabiyenin.
Aa, bir gün İtalyan pizzası yapalım.
Yapalım Nermin.
Aman Allah'ım, bu bol çikolatası Yüksele. Hadi Serpil.
Yetiştiriyorum Nermin.
Torosların koludur bizim gavur dağları. Acı kahve içerler ağaları beyleri.
Vallahi çok güzel oldu kıvam.
Torosların koludur bizim gavur dağları. Acı mırra içerler ağaları beyleri. Pamuklar tarlasında, tekirin yaylasında, ağalar havasında.
Var havasında. Hele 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 Adanalı.
Hele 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 Adanalım, gel yanıma Adanalım.
Çok güzel oldu be.
Telli çalıyor, kalkın da oynayalım.
Kurumadan.
Hele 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 Adanalı.
Gel yanıma Adanalım. Çifte telli çalıyor.
Aman aman aman. Reji coştu. Benim sesime tahammül edemediğinizi bilmiyordum. Yani bugün gördüm. Konuşmayayım diye dayadınız son müziğini. Tamam. Yazacağım.
Çikolata seviyorum. Çıkarmayıp.
O dursun, çıkarmayalım.
Heh.
Dolaba atacağız, donsun.
Heh. Ben orayı bir sileyim.
Şuraya alalım aşkım. Bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.